Ay çocuğumuz bulunmuş şimdi.
Ah, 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 ah.
Başın sağ olsun Selma'cığım ya. Üstelik Hüseyinlerin botundaymış şu anda. Şimdi bulmuşlar.
Abla çıkabilir miyim?
Tabii hayatım başın sağ olsun bir tane. Evet verin arkaya bakayım. Hüseyin'e bakayım. Of şu anda görüyorsunuz. Ahmetciğim niye vermiyorsun bunları ekrana? Ve şu anda haberi aldı ahali. Zaten herkes biliyorsunuz birbirinin akrabası. Ay Allah rahmet eylesin.
Allah sabır versin ya.
Nurlar içinde yatsın.
Yazık. Allah rahmet eylesin.
Sabırlar versin. Ekmek parası kazanmak için gittikleri şu izbelelik yerde hayatlarının en büyük acılarını yaşadılar. Hüseyin'e göreyim. Ah canım benim. 10 dakikadır o yüzden bekliyorum ya. Ah canlarım benim ya. Ay Hüseyin'cim.
Müge Hanım, Cumali'nin cansız bedenine köprüye çok yakın bir noktada şu anda botta göstermiyoruz. Geri dönüş yolundayken Cumali'nin cansız bedenine ulaştık. Su yüzeyinde bir yosun mu, çorap mı diye bakarken aslında onun Cumali'nin saçı olduğu ortaya çıktı ve bulunduğumuz bota da Cumali bindirildi şu anda.
Ah canım benim ya.
Burada
Yazık, yazık, yazık.
Allah'ım sabır versin.
yakınları da şu anda burada acı haberi aldılar, gördüler onlar da, görüntülere getirelim.
Ah canlarım benim. Çok yazık oldu ya.
Hemen bulunduğu noktayı da gösterecek olursak bakın. Bakın şurası Müge Hanım, köprünün altı.
Gördük, gördük Hüseyin. Gördük, gördük yavrum, gördük.
Hemen önümüzde bir... Evet.
Gördük. Ah yazık. Ah yazık yani. Bundan sonra bakılacak çocuk nasıl düştü?
Evet.
Boğularak mı öldü? Yoksa onun olayın altında başka bir şey var mı? Bakılacak tabii ki. 6. günün sonunda Hüseyin'cim sana da geçmiş olsun. Sen de kötü bir şey yaşadın. Ah canım benim.
Terliğin bulunduğu noktaya da çok yakın bir nokta tabii ki.
Evet, Hüseyin de hayatının en zor yayınını yapıyor. Evet. Hüseyin de hayatının en zor yayınlarından birini yapıyor. Gazeteciliğin galiba en zor şeyleri de en zor anları da bunlar.
Anlarından biri.
Herkes insan ve çok insani bir şey.
Evet Müge Hanım, tanık olduğumuz birçok olay oluyor. Tanık olduğumuz birçok olay oluyor ama bu bir çocuk olunca, çocuk söz konusu olunca biz de duygularımıza hakim olamıyoruz.
Çocuk çok küçük. İnsan. Canım benim. Bir de günlerdir arıyorsun, günlerdir videolarına bakıyorsun. Hepimiz öyle. İnsan ister istemez bir yakınlık da hissediyor. Ama çocuk yani çocukla ölümü yan yana getirmek mümkün değil. Senin için de gerçekten hayatın en zor yayınlarından biri oldu. Eline sağlık, biliyorum çok zor olduğunu. Yani görüyorsunuz orada da arkada akrabalarının çığlıkları var. Allah yardımcıları olsun. Allah bebeğimizi de nurlar içinde yatırsın. Evet. Drone'a verebilirsin Ahmet.
Evet Müge Hanım, günlerce günlerce burada insanlardan Cumali'yi dinledik. Cumali'nin nasıl bir çocuk olduğunu dinledik. Belki Cumali ile canlı olduğu, yaşadığı dönemde karşılaşsaydık çok iyi anlaşacaktık.
Yazık oldu ya.
Çünkü buradaki birçok çocukla çok iyi anlaştık. Çok sosyal bir çocuk, çok sevecen bir çocuk oldu. İnsanlarla sohbet etmeyi seven, zaten videolarından da görüyoruz, danslar ediyor, yüzü hep gülüyor ve o çocuğu sağ salim bulmak aslında en büyük temennimizdi.
Ben görmüyorum. O seçecek.
Çok içselleştirdiğimiz bir konuydu ve karşımıza da bu şekilde çıkınca gerçekten çok kötü bir tablo. Tabii ki bundan sonra bakılacak, vücut bütünlüğünde bir bozulma var mı? Herhangi bir darp, kesi, yara izi var mı? Bu ihtimaller değerlendirilecek. Ama Cumali'nin cansız bedenini, cenazesini karşımızda görünce tabii ki biz de çok zor Müge Hanım, çok zor, çok zor, çok doğru söylüyorsunuz. Belki de hayatımın en zor canlı yayını.
Etkilenmemek mümkün değil. Konu çocuk olunca herkesin tabii bütün şeyi değişiyor yani, hayatı değişiyor yani. Ay Allah rahmet eylesin. Allah ailesine sabırlar versin.
Amin.
Yani gerçekten çok üzücü. Sen kalk yaşadığın yerden, drone'a versene Ahmetciğim, yaşadığın yerden buralara kadar gel. Bir ay çalışacaksın, ekmek parası kazanacaksın. Bu başına gelsin yani.
Ekmek parası için memleketini, toprağını bırakıp
Evladımdan ol.
Toprağını terk et.
çalışmaya geliyorlar. İşte netice çok acı. Allah yardım etsin, Allah sabır versin o ana babaya.
Gerçekten çok zor.
Allah yavruya da merhamet edip rahmet etsin, mağfiret etsin.
Anne perişan. Anneyi görüyorsunuz. Anne gerçekten kendini yerden yere atıyor.
Yazık, yazık, yazık.
Bir anne için en zor anlar. Allah hiç kimseye böyle bir şey yaşatmasın yani. Hiçbirimize.
Ama yine söylüyorum, zaten bu kadar çok çocuğun olduğu bir yerde, yani bu kadar da korumasız bir alanda vallahi bir çocuğun başına bir şey gelmemesi haberde aslında. İşin acıklı tarafı da bu.
Yaşadıkları şartlar o kadar risklerle dolu ki hele çocuklar açısından.
Dolu ki.
Maalesef.
Gerçekten. Ve günlerdir, 6 gün oldu. Yani aileye de saygıdan dolayı işe de gitmediler.
Evet.
Yani para da kazanacakları parayı da kazanamadılar. İşe de gitmediler. Hiçbir şey yapmadılar. Ve dediler ki çocuk bulunsun, ölüsü de bulunsa biz buradan memleketimize geri döneceğiz dediler. Herkes de <coughs> birbiriyle bir şeyliği var, bir akrabalığı var.
Müge Hanım, az önce anne buradaydı.
Evet, çok zor.
Az önce anne buradaydı. Gün içerisinde bazen geliyor burada evladına sesleniyor. Yani bir 10 dakika önce, yayın öncesi anne yine buradaydı. Çekilin önümden, oğluma sesleneyim. Oğlumun burada olabileceğini düşünüyorum deyip terliğin olduğu yöne doğru oğluna seslendi. Tabii güçten dermandan düşüyor bir süre sonra, onu tekrardan götürdük çadırına. Ve ondan da dakikalar sonra aslında annesinin de tam da seslendiği noktada Cumali'nin cansız bedenine ulaşıldı burada.
O seslenişine ben de çok içim parçalanmıştı yani hakikaten bazı şeyler belli. Yazık. Hüseyin'cim yani vallahi ben de söyleyecek bir şey bulamıyorum. Çok hazırlıksız yakalandık. Yani bunun hazırlığı da olabilir mi onu da bilmiyorum gerçi ama. Ben inan bulunmadıkça böyle yüreğimin gene bir tarafı daha iyiydi ya. Bunu almışlardır. Şimdi birkaç gün daha arayalım, bulamazsak hani başka taraflara bakarız falan diye düşünüyordum. Ne yalan söyleyeyim. Ama öyle düşündüğümüz gibi olmadı. Teşekkür ediyorum sana da yaptığın yayınlar için. Zaten anneyle babayla konuşuruz. Bizim de başsağlığımız, dileklerimizi iletirsen sevinirim. Baksana kadın sesine bak yani.
Mutlaka Müge Hanım.
Çok teşekkür ediyorum Hüseyin'ciğim.
Anne. Anne için en zor.
Yazık.
O burada olan hanımefendi teyze miydi?
Halaydı.
Halası. Onlar
Allah.
Halasıydı.
İstanbul'da yaşıyorlar zaten.
Allah sabır versin.
Ya hepimiz zaten yayın öncesi arasında falan da konuşuyoruz. Yani kimsenin çok sağ bulunabilme ümidi yani taşımıyordu hani çocuk.
Yoktu ama
Ama bir taraftan da gene bir mantıksızlık var. Gene benim bir aklımın almadığı bir şeyler var yani. Neden sorusunun cevabı.
Evet.
Çünkü çocuğa bakmak için eğer işe gitmiyorsan, bak orada çok var şimdi. O çadırların bandını aslında hazırlarsanız onu izleyebiliriz. Şimdi çadırda çalışanlardan daha çok çocuk var. Yani nasıl diyeyim?
Yani anne baba gelmiş, mesela anne çocuklara bakıyor. 5 tane 6 tane çocuk var, baba çalışıyor. Ha niye hep beraber geldiklerini de çok anlamadım da ben açıkçası. Hani o düzeni de, aile düzenini de bozmak istemiyorlar. Ama elektrik yok, su yok, hiçbir şey de yok yani yaşadıkları yerde. Isınma, bir işte soba kuruyorlar, bu şekilde ısınıyorlar. O gün hava çok soğuk. O gün hava çok soğukken yani birçok erkek de soğuk falan diye işe gitmezken ya da kadınlar çadırın içinde kalırken bu çocuk niye derenin kenarında, o kanalın kenarında,
Ve kimse görmüyor.
Evet. Evet. Yani
Kimse oraya gittiğinin, hani işte dereye yaklaştığının görgü şahidi de yok.
yani kadınlar ya da büyükler, hani anneanneler, babaanneler kalıp çocukların başında kalıyorlarmış. Büyükler de çalışmaya gidiyorlar.
evet.
Hava da soğuk. Bak şimdi ben bir izleteyim size. O ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız.
Oyun oynarken kaybolan Cumali Timi'ye o gün köyde olan birileri zarar vermiş olabilir miydi? Bu soruya yanıt arayan ekibimiz terliğin bulunduğu sulama kanalının çevresinde araştırmalar yaptı.
Bu çadırda siz mi yaşıyorsunuz?
He.
Kaç kişi yaşıyorsunuz bu çadırda?
5 tane çocuğum var, 2 de eşimle ben. Şu 5 yaşında, şu 4 yaşında, kızım var 9 yaşında, biri 8 yaşında, şu da 1 yaşında.
Erkek çocukları kaç yaşından itibaren tarlaya gitmeye başlarlar çalışmaya?
Büyük olmadığı için bilmiyor.
İz takip köpeğinin tepki verdiği noktada buraya yakın. O gün siz hiç burada dikkatinizi çeken bir şey oldu mu? Cumali'yi gördünüz mü?
Yok.
Bu çadırda mı yaşıyorsunuz?
He, bu çadırda yaşıyoruz.
Kiminle birlikte? Kaç kişisiniz burada?
Eşimle benim bir de 3 tane çocuğum var. Biri 6 yaşında, biri 4 yaşında, biri de 2 yaşında.
Eşiniz o gün evde miydi?
Biz de işe gittiğimizde kayınvalideme bıraktım çocukları.
Siz beraber işe gittiniz.
He, işe gittik, eşimin işine gittik.
Kayınvalideniz mi baktı çocuklara?
He, çocuklar onlar baktı.
Cumali'nin kaybolduğu gün çadırınızda mıydınız?
He, evet, içerideydim.
Bu çadırda kim yaşıyor? Kaç kişisiniz?
Bir eşim var, o da zurna işine gittiydi.
O gün burada kim vardı sizin yanınızda?
Sade ben vardım, şu çocuklarım vardı. Şu 2 yaşında, şu 6 yaşında, bir de 1,5 yaşında.
Köpeğin tepki gösterdiği yer buraya çok yakın. Siz o gün Cumali'yi burada çadırınızın önünde gördünüz mü?
Ben içerideydim zaten. Bir soğuk, bir tipisi vardı. Kimse çıkmadı dışarı.
Herkes çadırında mıydı? Dışarı çıkılamayacak gibi miydi hava?
He, evet öyle. Yel, fırtına, rüzgar çoğudu. Kum yağdı sanki.
Bu çadırda kaç kişi yaşıyorsunuz?
Üç çocuğumla, eşimle ben 5 kişi yaşıyorum.
Eşiniz o gün neredeydi?
İşteydi benimle.
Siz de mi işteydiniz?
He işteydi.
Çocuklara kim bakıyordu?
Bir kızımla bir Yunus Emre'ye o kaynım bakıyordu. Oğlum dişe gittiydi.
Orhan Bey bakıyordu.
Evet.
Oğlunuz kaç yaşında?
15.
O hangi işe gidiyordu?
Burada bir Ferit diye bir işine gidiyordu. Tarla işi.
O da işte miydi o gün?
He o da işteydi. 8'de gittim, 2'de geri geldik biz böyle çocuk kayboluşum. Hepimizin evlatları var. Ya ölüsü ya dirisi çıksın. Şunda bir ferahlık. Başka bir iş, bir sistem yok. Dünyanın malı dünyada kalmış.
Ali Bey, bu çadırda mı yaşıyorsunuz?
Evet.
Kaç kişi yaşıyorsunuz bu çadırda?
6 işi.
En büyük çocuğunuz kaç yaşında?
11 yaşında şu.
O gün neredeydiniz siz olayın olduğu gün?
Kayfatı yapıyorduk evde.
İşe gitmemiş miydiniz?
Yok.
Ondan sonra çıkmadık dışarı.
Kaybolduğundan nasıl haberdar oldunuz?
Dışarı çıkınca öğrencileri duyduk.
Çadır sakinlerinin söylediğine göre o gün dikkat çeken biri yoktu.
O gün dikkatinizi çeken bir şey oldu mu? Şüpheli bir kişi ya da araç.
Görmedik. Hiç görmedik.
O gün neler oldu? Siz neler gördünüz?
Sabah kalktık işte eşimin söylediği gibi burada kahvaltı yapıyorduk. Yani dışarı çıkmadık, yeme soğuktu.
İşe neden gitmediniz?
İşe de daha yeni geldik biz. Söyleyen olmadı. Diyen olursa gidiyor.
Daha işe çağıran mı olmadı?
Yok evet, bir bugün gittik bir de geçen gitti işte, başka da gitmedi. Diyen olursa gidiyor.
Siz işe gittiğinizde çocuklarınız nerede kalıyor?
Biz birer kişi gidiyor zaten. Ya ben kalacağım ya eşim.
Bu çadırda kim yaşıyor?
Benim oğlan yaşıyor.
O gün burada mıydınız?
Buradaydık ama vallahi soğukta kimse kimseye çıkamadı. Böyle kar yağdı, tolu yağdı yazıya yabana.
Ne oldu bu çocuğa? Ne olmuş olabilir?
Vallahi ne bileyim ben öyle nerede oynuyor, nerede kalıyor görmedim ben. Görsem yanıma getiririm, oturturum.
Cumali'yi en son gören akrabası Orhan Kaçmaz'ın geliniyle de konuştuk. Kendisi bize kayıp günü neler yaşandığını anlattı.
Orhan Kaçmaz'ın çadırı burası.
Evet.
Burada kaç kişi yaşıyorsunuz?
3 kişi benim, eşim var, bir kocam var. 5 kişi de onlar zaten yaşıyor. Ben araçta kalıyorum, kendileri burada oturuyor. Bir Cumali'nin olduğu gün bizim burada oynuyorlardı çocuklar. Benim kayınbabam suya gittiğinde, geri geldiğinde, eşime su götürdüğünde oradaydı zaten.
Siz de burada oyun oynarken gördünüz mü Cumali'yi?
Önce zaten burada oynuyordu çocuklarla. Annesi burada aldı, oraya götürdü banyo yaptırmak için.
Banyo yaptırdığını gördünüz mü evin önünde?
He, gördük. Orada banyo yaptırdı, annesi biraz uzanmış.
Banyodan sonra da gelip oynadı mı burada?
Yok, buraya gelmedi. Arada 15-20 dakika geçmiyor zaten Cumali kayboluyor. Bir anda aramaya başlıyor annesi. Bulamayınca bizim buraya geldi. Sonra zaten hepimiz aradık taradık, hiçbir şey bulamadık.
Burada Orhan Bey'in çocuklarının yaşları kaç mesela? Sizin eşiniz?
Biri 16 yaşında, eşimle zaten işe gitti boş abiyle. Bir de şu görümüm var ufak.
Burada kim vardı çadırda?
Burada biz vardık sadece. Bir de benim görümüm vardı. Benim oğlum.
Biz dediğiniz Orhan Bey ve eşi de buradaydı.
Evet, o zaten şöyle şu köşede oturuyordu.
Orhan Bey normalde işe gider mi?
Gidiyor ama rahatsız. Rahatsız olduğu için kanaması gidiyor adamın. O gün de şey salmadık zaten. Birkaç gün evde kalmıştı. Cumartesiydi. Şu yukarı çadırların hepsi de pazardaydı. Orada da hiç kimse yoktu.
Aslında boş alan değil. Kalabalık.
Evet.
Çocukları yalnız bırakmıyorlar. Çocukları birbirlerine... Çocuk sayısı fazla. Çocukları da bırakmıyorlar. Gene erkek gidiyor, işte annesine bırakıyor ya da babaanneye, anneanneye bırakıyor.
Evet.
Ama bu çocuğa ne oldu işte bilmiyorum ki. Bazen kelimeler gerçekten kifayetsiz kalıyor.
Yetersiz.
Hiç söylenecek bir şey yok yani.
Çok çok acı.
Ya böyle hiç bu birilerini bulmayı çok seviyorum da birilerini bu şekilde bulmayı, hele çocukları bu şekilde bulmak. Aa.
Hiç <coughs> güzel değil, çok acı verici. Yani düşünemiyorum oradaki insanların acısını. Bir yerde de burada oraya gelenleri şu anlamda çok takdir ettim. İşe güce de gitmediler. Yani kaybı olan aileye saygısızlık olmasın. Sanki onların kaybı var, biz çalışıp para kazanıyoruz gibi onlara karşı ayıp olmasın diye de kimse işine gücüne de gitmedi. Oysa oraya para kazanmaya gelmişlerdi. Bütün o kazançları da gitti. Zaten bir aylığına gelmişlerdi.
Bizim kaybımız var, dünya malı dünyada kalır.
Kalır diyor.
Önce çocuğu bulalım, öyle gideceğiz dedi.
Ve çocuğu bulunca hemen gideceğiz dediler.
Evet.
Yani çok...
Yani artık orada çalışmayacağız. Hani burayı da terk edeceğiz. Hani bu şeyle burada çalışamayız.
Ben bütün oradaki çalışan ekibi ayrı ayrı kutluyorum. 6 gündür. Çok büyük bir çaba sarf edildi. Bazıları diyordu ki niye 50 tane bot indirilmiyor? Öyle 50 tane bot indirilmiyormuş. Çünkü o zaman su bulanıyor. Yani herkesin bir çalışma alanı var. Onun da altını çizeyim. Yoksa hani devlet oraya 100 tane de bot indirirmiş ama hani o değil. Yani iş o değil. Gerçekten çok çaba sarf ettiler. Ben hem jandarmamızı hem polisimizi, AFAD'ı, tüm arama kurtarma ekibini kutluyorum. Kızılay'a teşekkür ediyorum. Kendi ekip arkadaşlarımı da kutluyorum. Hem canlı teşekkür ediyorum. Hem canlı yayın ekibimize hem de muhabirimiz Hüseyin'e günlerdir. Belki başka bir haber bulabiliriz. Belki bir görgü şahidi bulabiliriz diye herkes çalıştı. Şimdi bundan sonrası tabii artık kriminal bir iş. Adli Tıp Kurumu'ndan çıkacak rapor beklenecek.
Tabii ki şu anda yine otopsi incelemesi yapılacak. O beden üzerinde gerçekten kendimi suya düştü, boğularak mı öldü ya da
Ortaya çıkar değil mi?
çıkar ya da başka bir türlü başına bir iş geldi, daha sonra mı suya atıldı? Bütün bunların araştırması yapılacak.
Bütün bunların cevabı beklenecek.
Evet.
Hüseyin'cim söylemek istediğim bir şey var mı? Yayını vereceğim, erken vereceğim valla. Ana kumandaya söyleyin. Hiç artık söyleyecek bir şeyim kalmadı. Hüseyin var mı söyleyeceğim bir şey?
Müge Hanım, biz de burada ailenin yanında olmaya çalışacağız. Burada ben de ekip arkadaşlarım adına da, ben de size teşekkür ederim. Sağ olun. Şu anda hala Cumali'nin cansız bedeni o bizim de beraber gezdiğimiz, çalışmaları gösterdiğimiz botun içerisinde annesinin feryadını duyabiliyorum. Buraya doğru yaklaşıyor. Onu da yalnız bırakmak istemiyoruz. Onun yanına doğru gideceğiz. Annesi de geldi şu anda zaten. Evet, annesi de geldi şu anda zaten.
Anne herhalde oraya gitmek istiyor, bırakılmıyor diyor.
Yazık. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.